Ardından orada da bir hesaplar karıştı. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları birbirini tutmaz oldu. Öğretmenler bu mülakatın kaldırılmasını istiyor ve söz verildiği gibi yüz bin öğretmen ataması yapılmasını talep ediyor.
Mülakatsız yüz bin öğretmen ataması talebimizdir.
Talebimiz mülakatın kaldırılması, yüz bin öğretmen ataması istiyoruz.
Atanamayan yüzlerce öğretmen Ankara'da bir araya geldi. Diplomalarını aldılar ve bu temsili tabuta bıraktılar. Kimi ailesiyle, kimi yalnız başına. Türkiye'nin dört bir yanından geldi atama bekleyen öğretmenler. Başkentte baş öğretmen Atatürk'ün heykelinin önünden seslerini duyurmak için toplandılar.
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimlerden önce söz vermişti. Kamuya alımlarda mülakatın kaldırılacağını. Ancak seçimler yapıldı, üzerinden aylar geçti. Öğretmenlerse o sözün yerine getirilmesini bekliyor.
Sayın Bakanımız Yusuf Tekin'e e, çağrıda bulunalım. Mülakatı kaldırdık diye öğretmenlere müjdeyi versin.
Daha önce iki bin yirmi senesinde seksenle atanamadım. iki bin yirmi birde seksen üçle atanamadım. Bu sene seksen beş aldım. Atanıyorum dedim. Çok sevindim ama Sayın Bakanımız çıktı, mülakat dedi. Böyle beni kalbimden vurdu.
Yıllarca emek harcadıkları mesleklerini yapmak ve öğrencilerine kavuşmak tek istekleri. Ancak atanamadıkları için özel sektörde çalışmak zorunda kalanlar da var.
Özel bir firma. Yani onun deposunda çalışıyorum ama memnun değilim yani. Ben öğretmen olmak için okudum.
Ortak taleplerden biri de atamalardı.
Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Bu ülkenin evlatları olarak sizlerden verilen sözlerin yerine getirilmesini yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne yakışır şekilde yüz bin öğretmen alımı mülakatsız olacak şekilde istiyoruz.
Öğretmen atamaları ve mülakatın kaldırılmasına yönelik bir çağrı da İYİ Parti lideri Meral Akşener'den geldi.
Sayın Erdoğan'a aracılığınızla buradan seslenmek istiyorum. Verdiğiniz sözü tutunuz. Çünkü mülakatı ortadan kaldıracağım dediniz ve de atanamayan öğretmenlerin sayısının azaltılması için adımlar atacağınızı söylediniz. Bunu derhal yerine getirin.